24 saat kuaförde mi kalacaksın?
Evet.
Acaba abi buna hazır mı? Bence sen burada çalışmaya başla o zaman.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ay çok şakacısın ya. İş çalışma mevzusuna gelince hemen oğlum kıvırır böyle. Şaka yaptım der.
Biraz akşama geleceğim yapayım.
Tamam, akşama gelir, gelir oğlum. Baba gelir seni buradan alır.
En korktuğum şey.
Sesten mi korktun?
<laughs>
Allah'ım.
Biraz yes oldu. Yes. Bu da sosu oldu.
<laughs> Aslında oğlum çok eğleniyor. <laughs>
Ya ama başka yer çok
Şurayı da alalım, dur.
Çok mu gıdıklandın?
Yere bak.
Yere doğru bak anne.
kırmızı.
Az kaldı ki zaten. Birazdan biter.
Biraz da saçımı kavursana.
Sürecinin en fazla etkilendiği sektörlerin başında turizmin geldiğini belirtti.
Aa, işte.
İmamoğlu, 2019'da İstanbul 15 milyon turiste ev sahipliği yapmışken ne yazık ki 2020'de 5 milyon,
Ne kadar da yakışıklı ya Rabbim. Bu benim oğlum ya.
Kel aldım.
2021'de de 3 milyon ziyaretçi İstanbul'da ağırladık ifadelerini kullandı.
Evet, kel oldun. Artık sana Keloğlan diyecekler. <laughs> Bakayım bir.
Dua Lipa, geçtiğimiz günlerde moda dünyasının Türk fenomeni Yiğit Turhan'ın
Aa, saçı varmış, Keloğlan olmamış.
Şimdi bütün saçım var.
doğum gününü kutladı. Dünyaca ünlü şarkıcı, Milano'da yaşayan ve özel bir markanın marketing koordinasyonundan sorumlu olarak çalışan Turhan'ın Instagram fotoğrafının altına "Happy Birthday bebeğim, seni çok seviyorum" notu düştü.
Oo, yüze bak. Biraz tuhaf baktın galiba.
Dua Lipa'nın bu mesajına Türkçe öğrenmiş yorumları yapıldı. Sağlık sorunlarıyla mücadele eden Mehmet Ali Erbil, 61
En heyecanlı kısım, oğlumun en sevdiği kısım.
Yıllardır 3 ekmek yemiyorum, protein ağırlıklı besleniyorum
Üzeriniz kıl olmasın isterseniz.
Şöyle geçeyim.
dedi.
Hastane.
Evet, oğlum saçlarını kestirdi. Şimdi dans ediyor mutluluktan. Beğendin mi anne?
Gitmeyeceğim ki.
Gel gel, beğendin.
Gideceğim.
Anneciğim parasını ödemedik, gel. Evet. Hadi el salla, el salla bir.
Evet abi.
<laughs>